Bir de XML'e bakalım arkadaşlar. XML nasıl kullanılıyor? Nasıl validate ediliyor? Ona bir bakalım. File New Project diyorum. Yine Windows Forms Application seçiyorum. Buna da XML Sample diyorum. Şimdi Form 1'i kapatalım. Şuradan Add New Item diyelim. Ve bir XML file'ı seçelim. XML file diyelim. Adına da atıyorum öğrenciler diyelim. Öğrenciler.xml. Şimdi XML nedir? XML arkadaşlar Extensible Markup Language'den gelir. Baş harflerini almıştır. Bir tek ilkinin X olduğu için ikinci harfini almıştır. Bir markup language'dir. İşaretleme dilidir. Aynı HTML'de de olduğu gibi. Fakat XML'de HTML'de olduğu gibi taglar belli değildir. Önceden predefined, önceden belirlenmiş taglar yoktur XML'de. Kendi taglarınızı kendiniz yaratırsınız. XML datayı tanımlamak için kullanılmıştır. Hem de datayı taşımak için kullanılmıştır. Aslında XML tek başına hiçbir şey yapmaz. XML'in yaptığı şey datayı taşımak ve onu şemasını belirlemektir. Nasıl taşıyacağını belirlemektir. Kendi kendini tanımlar anlayacağınız. XML arkadaşlar neden doğmuştur? Niye böyle bir şeye ihtiyaç duyulmuştur? Çünkü farklı farklı programlama dilleri var. Ve farklı şirketlerin birbirleriyle entegre olması gerekiyor. Beraber çalışması gerekiyor. Ortak bir dile ihtiyaç duyuyorlar. Bir firma Java ile çalışıyor, diğer bir firma .NET ile çalışıyor veya Delphi ile çalışıyor veya C++ ile çalışıyor. Hepsinin birbirleriyle entegre olması gerekiyor. Bunun için ortak bir şeye ihtiyaç duyuluyor ve XML ortaya çıkıyor. XML arkadaşlar yazarken belli kurallara uymamız gerekiyor. Öncelikli olarak bu belli kuralların başına bir kere XML'in sintaksı var. Yani bir yazım şekli var arkadaşlar. Nedir onlardan birincisi? Birincisi arkadaşlar XML'imizin tepesinde, en başında XML'imizin ne tipte datayı tuttuğunu söyleyen bir encoding datası var.
UTF-8 diye gösteriyor. Eğer ki Asya dillerinde de data tutmak istiyorsanız burada Çince, Japonca, burayı UTF-16 yapmanız gerekiyor. Ama şu haliyle Türkçeyi destekleyen hali UTF-8. Bu XML'in tanımlayan kısmı arkadaşlar. Ondan sonra XML'imizin bir root elemanının olması lazım. Kök elemanının olması lazım arkadaşlar. Nedir o kök eleman? Mesela öğrenciler diyelim. En tepede öğrenciler diye bir root elemanının olması gerekiyor. Ondan sonra arkadaşlar bunun altında alt elemanlar olabilir. Birinci kural, ilk kural XML'imizin bir root elemanının olması şart. İkinci kural, açtığınız tag'ı kapatmak zorundasınız. Şu şekilde kapanmak zorunda. Eğer ki açtığınız tag tek başına bir şey ifade ediyorsa, ki XML'de aslında böyle bir şey yoktur. Bu daha çok XHTML'de vardır. Daha önceden de değinmiştim. Mesela XHTML için BR tagı tek başına çalışıyor mesela. O zaman şöyle yazarsınız arkadaşlar. BR dersiniz. Kapatmayı burada kullanırsınız. Bu tek başına çalışır burada. Tek başına bir eleman tagıdır. Ama kullanmayın XML'de. Açma ve kapama taglarını kullanarak yapın. Bunun içerisinde alt elemanlar kullanırsınız. Her bir öğrenci için bir öğrenci tagı açarız mesela. Ne olsun? <clears throat> Öğrencinin içerisinde de arkadaşlar bu öğrenciyi belirleyen bilgiler olsun. Mesela ad, soyad gibi. Bunların her biri elemandır arkadaşlar. Bir de bu öğrencilerin arkadaşlar, şimdi bu elemanların attribute'ları vardır. Özellikleri vardır. Onlar da bu eleman tagının yanına yazılır hemen. Mesela ne olsun? Öğrencinin numarası. Öğrenci no diyelim. Kural, attribute'lar arkadaşlar, attribute value'ları tırnak içerisinde yazılır. Mesela öğrencinin numarası burada 1 olsun. Adı Nilay. Soyad Öcal. İkinci bir öğrenci tanımlayalım.
Bunun numarası da 2 olsun. Ad, bir de soyad. Bu da ne olsun? Ali Veli. Numarası da 2. Burada arkadaşlar attribute'ları çift tırnak da kullanabilirsiniz, tek tırnak da kullanabilirsiniz. Fakat hangi tipi kullanıyorsanız o tipte kapatmanız lazım. Tek tırnak açtıysanız tek tırnak kapatmanız lazım. Eğer ki attribute'unuzun içerisinde çift tırnak veya tek tırnak geçiyorsa o yüzden attribute'unuzu açıp kapatmak için diğerini kullanmanız gerekiyor. XML'de arkadaşlar boşluklar K'ya alınmaz. Siz boşluğu buraya bıraksanız da bunu ekranda gösterirken bu yokmuş gibi davranır arkadaşlar. Bunları saklamaz boşlukları. Eğer ki XML'inizin içerisine comment koymak istiyorsanız commentler şu şekilde koyulur. Şurada var zaten. Şöyle içerisine öğrenci bilgisi diye comment koyabilirsiniz. Bunların her biri arkadaşlar eleman diye isimlendirilir. Ve elemanların altında da alt elemanlar olabilir. Bunlar ise attribute'lardır. O elemanın attribute'larıdır. Bir de arkadaşlar bu attribute'ların içerisinde, bu elemanların içerisinde CData ve PCData diye iki farklı yapı vardır arkadaşlar. Onlardan bahsedelim. Normalde bizim XML'lerde şu içerideki tüm textler arkadaşlar XML parserları tarafından parse edilir.
Kontrol edilir. Neden parse edilir? Çünkü diyelim ki şu öğrenci elemanımızın içerisinde sadece adda olduğu gibi text olabilir. Veya öğrencide olduğu gibi içerisinde alt elemanlar da olabilir. Dolayısıyla bizim XML'imizi okuyacak olan engine bizim XML'i en baştan alır, aşağıya doğru parse ederek ilerler ve tüm elemanların içini de okur. Dolayısıyla buradaki Ali yazısını da okur ve onu işler. Biz burada Ali'nin içerisinde küçüktür, büyüktür karakteri kullanırsak, diyelim ki Ali'nin içerisinde şöyle yanlışlıkla küçüktür karakteri kullandık. Bunu da arkadaşlar parse eder. Zaten bakın Visual Studio'da burada bir hata mesajı çıkardı bize. Parse ettiği için. Eğer küçüktür, büyüktür kullanmak istiyorsak bunun yerine less than, greater than, LT ve GT kullanırsınız. Başına da and işareti koyarak LT, GT küçüktür, büyüktür yerine gelecek şekilde. Eğer ki XML parser'ın parse etmesini istemiyorsak arkadaşlar, o zaman biz buraya CData şeklinde özel bir alan koyarız arkadaşlar. Nasıl yazılır CData? Şöyle yazılır. Şurada bakın, şöyle küçüktürü açtığım zaman bizim yerimize CData'yı açıyor. CData'nın içerisine de böyle Ali'yi koyabiliriz. Bu durumda artık Ali'nin içerisinde işte küçüktür, büyüktür karakterlerini kullanmamıza izin verir. Aksi halde kullanmaya izin vermez. Genelde ne için kullanılır? Eğer ki XML file'ınızın içerisinde atıyorum C# kodu saklıyorsanız veya JavaScript kodu saklıyorsanız o zaman onları bu CData içerisine yazmanız gerekir. CData'nın açılımı nedir? Karakter data diye geçer ve parse edilmemesini sağlar. Bir de arkadaşlar PC data var. PC data ise parsed karakter data demek. Parse edilmesi istenen karakter data. Aslında onu yazmamıza gerek yok. Zaten tüm CData içerisinde olmayan tüm karakterler parse ediliyor aslında XML içerisinde. Yazmanıza gerek yok. Ama parse edilmesini istemediğiniz bir şey varsa o zaman CData içerisine almanız gerekiyor. Şimdi bu haliyle biz gidip açtığımız zaman XML'imizi, şurada öğrenciler XML diye var. Diyelim ki Internet Explorer'da açalım bunu. Şöyle Internet Explorer açayım bir tane.
Bunu oraya taşıyalım. Bakın şu şekilde XML'i gösterir. Normalde sizde arkadaşlar kırmızı gösteriyordur diye tahmin ediyorum. Ben daha önceden Internet Explorer'ın ayarlarını değiştirmiştim. O yüzden XML'i normal text olarak gösteriyor. Muhtemelen buradaki ayarlardan birinden ben onu göstermesin diye kaldırdım arkadaşlar. Neyse. Şu anda bulamadım. Eğer bu XML'i arkadaşlar Opera veya başka bir browser'la açarsam normal Opera bunu arkadaşlar text olarak gösterir. Bakın şöyle tutup sürükleyelim. Bakın normal Nilay Hoca, Ali Veli diye text olarak gösterdi. Kaynak kodunu göster dediğimiz zaman XML'i gösterir. Chrome da aynı şekilde davranır arkadaşlar. Bir tek Internet Explorer XML'i sizde olduğu şekliyle gösterir. Yanında artı eksi işaretiyle gösterir ve görebilirsiniz onu. XML'e bakmanın bir başka yöntemi arkadaşlar. Benim tavsiyem XML Notepad diye bir program var. Microsoft'un XML Notepad 2007 diye geçiyor. Eğer internette Google'da ararsanız hemen karşınıza çıkar. Şöyle bir ekran XML Notepad. Buradan açalım XML'imizi. Şu öğrenciler XML diye açtığım zaman bakın XML datasını şu şekilde gösteriyor. Öğrenciler diye bir node'umuz var. Onun altında öğrenci diye bir node'umuz var. Comment'imizi de gösteriyor yeşil olarak. Ve burada öğrenciye bastığımız zaman da öğrenci bilgisini bize gösteriyor. Bakın bunu CData olarak göstermiş. CData section diye yazıyor yanında arkadaşlar. XSL output'a bastığımız zaman bakın Internet Explorer'da gösterdiği şeklini görebiliriz. Benim Internet Explorer'ın normalde böyle göstermesi gerekiyor ama ayarlardan dolayı göstermiyor. Bu XML Notepad'i de popüler programlarınız arasında bulunması gerekiyor arkadaşlar. Devamlı elinizin altında bulunması gereken bir program. Şimdi XML'in yapısı bu şekilde arkadaşlar. CData'dan da bahsettik. Bir de XML'imizin namespace'leri var. XML namespace'leri. XML namespace'leri ne işe yarıyor? Şu işe yarıyor. Diyelim ki siz XML'inizin içerisinde arkadaşlar birden fazla Ad, soyad bilgisi barındırıyorsunuz. Bir öğrencinin içerisinde ad, soyad bilgisi var. Bir de aynı XML'imizin içerisinde öğrenci değil de veli var. Veli. O velinin içerisinde ad ve soyad bilgisi var. Çok zor bir case ama karşımıza çıkabiliyor böyle şeylerde. Şimdi buradaki veya şey olarak düşünün bunu. Az önceki dataseti düşünün arkadaşlar. Datasetin XML'ini düşünün. O XML'de bir product tablomuz vardı. Bir product review tablomuz vardı. Product kategori ve subkategori vardı. Şimdi oradaki product kategori tablosundaki kategori ID hem product kategori tablosunda var hem de product tablosunda var. Veya product ID hem product tablosunda var hem product review tablosunda var. Dolayısıyla aynı tag'den birden fazla olabilir bir XML içerisinde ama ikisi farklı şeyler ifade ediyor. Mesela buradaki ad, soyad velinin adını soyadını ifade ederken buradaki ad soyad öğrencinin adını ve soyadını belli ediyor. Dolayısıyla burada arkadaşlar karışıklık oluyor. Nasıl bir karışık oluyor? Bu XML'i parse eden motor bu ad soyadın öğrencinin adı soyadı mı yoksa velinin adı soyadı mı olduğunu bilmez. Dolayısıyla bizim buna mantıksal olarak bir alan açmamız gerekiyor. Buna da namespace deniliyor. Aynı bizim C Sharp'taki namespace'ler olarak düşünün. Nasıl sistemin içerisinde IO var, IO'nun içerisinde bilmem ne var. Aynı şekilde çalışıyor. Mantıksal namespace'ler açmamız gerekiyor. Mesela bu öğrenci için açacağımız namespace işte bilgiadam.com öğrenci namespace'i, velinin içerisindeki ad soyad için açacağımız namespace bilgiadam.com'un içerisindeki veli namespace altında diye söylememiz gerekiyor ki bunu parse eden motor da ona göre parse edebilsin. Namespace'inden yararlanabilsin. Nasıl yapılıyor bu arkadaşlar? Şöyle yapılıyor. Ya şöyle yaparız. Bizim tagımızın başına diyelim ki ad soyad tagımızın başına şöyle v iki nokta üst üste koyup bir namespace tipi belirleriz. Aynı şekilde bunun için de yaparız. V ad Ve soyad veya direkt veli için aynısını yaparız. Hiç ad soyad değil de direkt veliye yapalım onu. Şöyle. V iki nokta üst üste veli. V iki nokta üst üste veli. Bunun tabi arkadaşlar namespace'ini belirtmemiz gerekiyor. Bunun yöntemi de şu. XML namespace diye bir attribute'umuz var. Eşittir diyoruz. Burada önceden tanımlı olan namespace'ler geliyor arkadaşlar. Visual Studio 2008 ile birlikte gelen namespace'ler. Ama tabi bunlar bizim işimize yaramıyor bu namespace'ler. Kendi namespace'imizi oluşturmamız gerekiyor. HTTP işte www.bilgeadam.com/veli olsun namespace'imiz. Bu bizim artık namespace'imizin adı arkadaşlar. Dolayısıyla bu namespace'in içerisinde tabii şunları da aynı şekilde yine V'li yapmamız gerekiyor. Bu namespace'ten geldiğini söylememiz için. V ad ve soyad. Şöyle. Bu şekilde arkadaşlar öğrenci datasıyla velinin içerisindeki ad ve soyad datasının birbiriyle karışmasını engellemiş oluyoruz. Aynısını öğrenciler için de yapabiliriz veya öğrenci için de yapabiliriz. Veya bunun yerine arkadaşlar gidip namespace'imizi en yukarıya da yazabiliriz. Şuraya XML'imizin içerisine şuraya. Bu artık bizim default namespace'imiz olur. Ne demek bu? Öğrenciler root elemanının içerisindeki her bir eleman işte bilgeadam.com veli namespace'inin altından geliyor demek. Genelde burada kullanılan yapı şudur. Genelde insanlar kendi domaininin adını yazarlar buraya. İlk açtığınızda burası temporary diye çıkar arkadaşlar. O bir dummy namespace'tir. Production'a attığınız zaman onu değiştirmeyi unutmamanız gerekiyor XML'inizi. Ama XML namespace'i must bir eleman değil. Sadece bu conflictleri önlemek için kullanılan bir yapı arkadaşlar.